Human life.
Get up!
You'll never stop at one. I'll take you.
Bu videoda Transformers serisinde aslında her Autobot'un nasıl potansiyel Decepticon olduğunu ve sentetik enerjon kavramlarını açıklayacağım. Şimdiye kadar izlediğimiz filmlerde yapılan göndermeler üzerinden yine detaylı bir Transformers analiz videosu sizlerle olacak. Şimdi şunu düşünebilirsiniz, her Autobot'un potansiyel olarak Decepticon olmasıyla sentetik enerjonun ne alakası var? Ancak şimdiye kadar hazırladığım Transformers videolarını izlediyseniz bir şeye dikkat etmiş olmanız gerekiyor. Allspark tarafından yaratılan her yeni Transformer saldırgan, vahşi ve kırmızı gözlere sahipti. Aslında Transformers ırkının doğuşundan itibaren bu Decepticonluk duygusu onların içinde zaten var olan bir şey. Ancak içlerindeki ruhlar sayesinde bir bakıma bu duyguyu bastırmayı başarıyorlar. Şimdi bu noktada ilk olarak Bumblebee filmini ele almak istiyorum. Bumblebee filminde Bee'nin sinirlendiği ve insanlara savaş açtığı sahnede gözlerinin bir anda kırmızıya döndüğünü göstermişlerdi. Transformers serisinde Cybertronian ırkının gözleri onların hangi tarafta olduklarını gösteren en büyük detaydı. Bumblebee gibi bir karakterin gözleri bile mavi renkten kırmızıya dönebiliyordu. Aslında bunda şaşırılacak çok da bir durum yok, öyle değil mi? Sonuçta Megatron'un saf değiştirdiği sahnede bile gözleri mavi renkten kırmızıya dönmüştü. Aynı şekilde Optimus Prime'ın Nemesis Prime'a dönüştüğü sahnede gözleri mor renkli olmuştu. Yani karakterlerin ideolojilerini, duygularını ve düşüncelerini anlamak için göz renkleri gerçekten çok önemliydi. Mesela Decepticonların gözleri kırmızıdır çünkü öfke ve nefretle dolu karakterlerdir. Hepsinin içinde Cybertron yönetimine ve bu yönetimi destekleyenlere karşı bir nefret vardı. Bu öyle bir nefretti ki artık akıl mantık devre dışı kalıyordu ve tamamen nefretleriyle hareket ediyorlardı. Allspark tarafından yaratılan Transformerların da aynı şekilde hareket ettiklerini görüyoruz. Bu nefret ve öfke hali tamamen hayvani bir özellik. Kimseyi umursamıyorlar ve sadece kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Siz hiç Decepticonların birini öldürdüğü için pişman olduğuna şahit oldunuz mu? Ya da şimdiye kadar yaralı durumdaki dostlarını kurtardıklarını gördük mü? Megatron'u hayata getirmek için bir saniye bile düşünmeden kendi arkadaşlarını parçalamışlardı. Decepticonların sistemi taht oyunları şeklinde ilerliyordu. Decepticonlarda vicdan yoktur ve fazlasıyla acımasızlar. Jetfire taraf değiştirdiği halde neden gözleri hala kırmızı diyenler de illaki olacaktır. Jetfire her ne kadar taraf değiştirdiğini söylese de zihniyeti hala değişmedi. Fallen'ın çırağı olarak başladığı bu hikayede koltuğunu Megatron'a kaptırdı. Fallen Jetfire'a sırt çevirdiğinde Jetfire da Fallen'ı durdurmak için Autobotlara yardım etmeye başladı. Ancak Jetfire hala aynı hırsa, öfkeye ve nefrete sahipti. Bu noktada Jetfire Fallen'ı durdurabilecek olan tek kişi Optimus Prime olduğu için kendi hayatını feda etti. Her ne olursa olsun bu seride kırmızı gözleri olan robotlar tehlikeli olarak kabul ediliyorlar.
Öte yandan mavi gözlü olan robotlarda durum tam tersi olacak. Mavi gözlü robotlar barışı temsil ediyorlar. Karşılarında Decepticonlar bile olsa eğer savunmasızlarsa onlara zarar vermezler. Şimdi bu noktada ama Minicon olmasına rağmen Frenzy'nin gözleri maviydi diyenler de illaki olacaktır. Ancak Miniconlar diğer Cybertronianlara benzemiyorlar. Yani bunlar canlı karakterler değiller. Miniconların içinde Spark yoktur. Miniconların ruhları olmadığı için duyguları ve içlerindeki karanlık dışlarına yansıyamaz. Mesela ölen Cybertronianların dış yüzeyini kaplayan metal bile öldükleri anda soluyordu. Çünkü bu robotlar baştan aşağı canlı metalle kaplıydı ve ruhları olduğu için içlerinde taşıdıkları duygular dışlarına yansıyordu. Dolayısıyla büyük Cybertron robotların gözlerini gizleme şansları yok ancak Miniconların var. Şimdi seride gördüğümüz iki farklı göz rengi üzerinden yorumlarımızı yaptığımızı düşünüyorum. Ancak seride yer alan başka karakterler de var. Mesela Grimlock ve diğer Dinobotların gözleri de kırmızı olarak gösterilmişti. Ancak Scorn'un gözleri diğerlerinin aksine maviydi. Şimdi bu sahnede bile Grimlock'un duygusuzca hareket ettiğini ve sadece öfkeyle dolu olduğunu anlamıştık. Bu noktada mesele sadece Decepticon ya da Autobot olmak değil. Bu varlıkların ruhu olduğu sürece her zaman gerçek yüzleri gözlerinden ortaya çıkacaktır. Şimdi gelelim diğer karakterlerin ne anlama geldiği sorusuna. Öncelikle Nemesis Prime'ın gözleri Unicron'un kara enerjonuna fazlasıyla benziyordu. Optimus'un içinde hala bir Prime olduğu için gözlerinin tamamen kırmızı olması zaten imkansızdı. Bu yüzden kırmızı ve mavinin arasında bir renk seçerek karakteri kararsız hale getirmişlerdi. Zaten gözlerinin renk değiştirdiği kısma bakarsanız kırmızı ve mavi renklerin yanıp söndüğünü görürsünüz. Bu da Optimus'un tarafsız olduğunu ancak Cybertron'u kurtarmak için gerekeni yapması gerektiği anlamına geliyordu. Yani Nemesis Prime ne bir Decepticon'du ne de bir Autobot, İkisine de düşmandı ancak Cybertron'un çıkarını düşünüyordu diyebiliriz. Aynı şekilde bu noktada Quintessa'ya da bakabiliriz. Quintessa Decepticonları kontrol ediyor olsa da içinde gerçekten de iyi niyet vardı. Cybertron'u ve çoklu evreni kurtarmak adına fedakarlık yapmaya hazırdı. Aynı şekilde Sentinel Prime her ne kadar Autobotlara ihanet etse de asla bir Decepticon olmadı. İsteseydi Optimus Prime'ı bu sahnede daha en başında öldürebilirdi. Ancak Cybertron'un iyiliği için gerçekten de bu ihaneti yapmak zorunda olduğunu düşünüyordu. Bakın bu noktada anlamamız gereken şey şu. Decepticonlar sadece kendi çıkarlarını düşünen öfkeli, saldırgan ve bencil karakterler. Ancak Sentinel Prime ya da Quintessa gibi karakterler sadece kendilerini düşünmüyorlardı. Kendilerince haklı olduklarını düşündükleri için vicdanları fazlasıyla temizdi. Maximals, Predacons ve Lockdown'a gelecek olursak işte bu noktada devreye sentetik enerjon giriyor. Evrende ve dünyada enerjon kaynakları sınırlı olduğu için zamanında büyük Prime'ler enerjon üretmeye çalışmışlardı. Sentetik enerjon dediğimiz şey ise yapay şekilde üretilen bir enerjon kaynağıydı. Sentetik enerjon doğru formülde kullanıldığı zaman Ratchet'ta gösterilen yan etkileri sergilemiyor.
Ancak robotların gözlerini yeşil renkte gösteriyordu. Lockdown güçlü bir avcı olduğundan enerjon kaynaklarıyla uğraşmak yerine sentetik enerjon üretiyor ve bununla hayatta kalıyordu. Sadece Lockdown değil, onun yanındaki adamlar da bu enerjonla besleniyordu. Olayın gelecek kısmına bakarsanız Maximals dediğimiz bu tür aslında gelecekten gelmişti. Unicron belasıyla uğraştıkları için enerjon kaynakları arıyorlardı ancak onlar yeni kaynaklar buldukları anda Unicron ve Scourge bu kaynakları yok ediyordu. Yani kendileri beslenmek için tüketiyorlardı. Maximals'ın gözlerinin yeşil olmasının en büyük sebeplerinden biri de aslında buydu. Çünkü gelecekte Unicron yüzünden neredeyse tüm enerjon kaynakları tükendi ve Maximals hayatta kalabilmek için sentetik enerjon kullanmak zorunda kaldı. Apelink'in gözleri neden sarıydı derseniz de Apelinq sahnesi tamamen film vizyona girmeden bir ay önce eklendi. Yani planda aslında böyle bir sahne yoktu. Yeşil gözlü yaparlarsa Optimus Primal'a benzeyeceğini düşünerek Apelink'i Predacon soyundan gelen bir karakter olarak gösterdiler. Sanırım son olarak da Terraconlardan bahsetmem gerekecek. Unicron bu evrenin karanlık tanrısı olarak elbette ölmüş olan Transformer'ları yeniden biçimlendirebiliyordu. Scourge ve diğer Terraconlar da aslında ölmüş olan Cybertronian ırkının üyeleriydi. Bu yüzden onların gözleri de Unicron'un orijinal formunun gözleri gibi gösterildi. Evet, genel olarak Transformer'ların gözleri hakkında bilmemiz gereken en önemli detaylar bunlardı. Canlı metalden yapılan bu robotların sadece gözlerinden bile ne olduklarını, nereden geldiklerini ve neler kullandıklarını kolay bir şekilde anlayabiliyoruz. Elbette bu bahsettiğimiz göz kavramı seriden seriye değişiklik gösterebilir. Ben sadece sinematik evren açısından sizleri bilgilendirmek istedim. Sentetik enerjon dediğimiz kavram bu serinin geleceği için muazzam bir öneme sahip. Çünkü sentetik enerjon aynı zamanda Cybertron'da yeni bir hayatın başlangıcı için kullanılabiliyordu. Transformers serisinin geleceğinde Unicron'un uyandığını ve kazandığını göstermiş olsalardı bunu zaten herkes biliyor olacaktı. Ancak inatla 5. filmin devamı yerine reboot filmler çektikleri için maalesef ki açıklamak zorunda kalıyoruz. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.